Naltılı'dan herkese merhaba. Bugün yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi iki Cuma, İzmir at yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Yarın sabah Adana, akşam İstanbul videoları yayında olacak. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız o videoya kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Ayrıca beğen butonuna tıklayarak kanalıma destek olabilirsiniz. Ee, İzmir'le saat on dokuzda birinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. Ee, güzel bir program var bana göre. Açıkçası güzel de bir ikramiyeye de gidebilir. Ee, bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Ee, sıralama dahilinde dediğim gibi siz küçültebilirsiniz. Bugün bayağı bir tek tercihli atım var. Bunlardan bir ya da birkaçını tercih ederek bütçeniz dahilinde bir kupon oluşturabilirsiniz. Bol şanslar diliyorum. Evet, ilk ayakta ilk şansı ben dokuz numaralı Koca Dağ vereceğim. Son koşusunu çok beğendim. E, turbo vari aksiyonları var bu atın. Turbo'ya da benziyor. E, babasından birçok özellik almış olduğu belli. E, biraz mesafenin bin altı yüz olması hani bende soru işareti yaratıyor. Biraz daha böyle bin iki yüz bin dört yüz atı gibi mi diye düşünüyorum ama yine de ben çok kaliteli olduğunu düşünüyorum bu atın. İlerleyen süreçte de başarılı olabileceğine inandığım için ilk şansı ona vereceğim. Hatta küçük ve misli kuponlar için tek bile önerebilirim bu atı. dokuz numaralı Kocadağ'ın biraz bu rakiplerinden üstün olduğunu düşünüyorum. İlk ciddi rakibi altı numaralı Şeker Turbo. Bu isim de son koşusunu kazanırken çok başarılıydı. Ondan önceki ikinciliği de iyiydi ve açıkçası çalışmasında da güzel bir görüntü ortaya koydu. Mustafa Çiçek üzerinde tabii ki e, rakip noktasında değerlendirebileceğimiz bir isim. sekiz numaralı Zafir. O, o da bir önceki koşusu kazanırken çok iyi bir görüntüydü. Çalışmasında pırıl pırıl bir görüntüsü vardı ve Gökhan Gökçe ile etkili bir yarış ondan da bekliyorum. Son olarak da dört numaralı John Dere diyeceğim. Bu isim de çok zorlu gruplarda koştu. Başarılı yarışlar yaptı. Ee, özellikle bir, bir önceki koşudaki üçüncülüğü fena değildi. Son koşusu biraz e, kötü koştuğunu söyleyebilirim. Eğer tekrar toparlandıysa bu koşuda da şanslı olabilir. Sıralama dahilinde bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben bu koşuyu dört atla geçmeye çalışacağım. İkinci ayağa geldiğimizde beş numaralı Esmer Göz son performansıyla kazandığı yarışıyla ve üzerinde Gökhan Kocakaya olmasından dolayı küçük ve misli kuponlarda yine tek olarak değerlendirilebilecek bir isim. Yani özellikle formunu çok ciddi anlamda yükseltti. Son koşusunda da harika bir şekilde kazandı. Yine benzer bir mesafede yine etkili bir yarış koşmaya aday. En ciddi rakibi bence altı numaralı Akçatı. Bu isim son dönemde performansı biraz geriye gitti. Onunla ilgili şüphelerim var. Yoksa daha iyi bir at olduğunu düşünüyorum açıkçası. Daha önceki performansları Esmer Göz'den daha iyiydi. Ve çok etkili koşuyordu. Yine eğer sorunları varsa, sorunları halledildiyse iyi koşacağını tahmin edebiliyorum. Ee, yine rakip olarak onu yazabiliriz. iki numaralı Porsuk Kızı. Yani çok beğendiğim bir safkan. Son dönemde ciddi e, bir performans artışına gitti. Kazandığı yarışlarda açıkçası güçlü güzel ataklar yapıyor. Yine bence kendi dişline göre rakipleri burada var. O yüzden onun da şanslı olacağını düşünüyorum. Tabii apranti dezavantajını biraz onun şansını düşürüyor olsa da yarın cazip bir isim olabilir birincisinden dolayı.
dört numaralı Küşi, e, bu isim yani yaz, yazmadığım zamanlarda beni çok ürküten bir at. Yani çok ters yarışlar yapabiliyor. Bazen çok kötü koşuyor. Bazen inanılmaz farklı koşuyor. Yani gününe göre değişen bir at. dört numaralı Küşi. Bakalım ondan da yarın etkili bir yarış gelebilir. Son olarak sekiz numaralı Uçan Yumak. Son koşusunda biraz önlerde gezinerek de olsa, hafif şarjlar yaparak da olsa kazanmayı başarmıştı. Yine bomboş kilosu var. Bu tarz koşularda boş kilolu atlar tehlikeli olabiliyor. Uçan Yumak da formda bir boş kilolu at. Kıstrak Baba Alta, Baba Uçanoğlu. Güzel de bir kan hattı var diyebiliriz. Yine şanslı isimler arasında olacaktır. Bu, bu koşuda beş atla geçmeye çalışacağım. Üçüncü ayağa geldiğimizde bana göre yani rakiplerinden bir tık önde olduğunu düşünüyorum. altı numaralı Siyah Göz. Yine küçük ve misli kuponlar için tek olabilecek bir isim. Burada tek soru işareti son koşusunda ikinciliği çok başarılıydı. Bu koşuda öne gitti. Önlerde giderek yaptı. Bu koşuda Çerkez Bey'in yani inanılmaz tempo veren bir at zaten Çerkez Bey. Hiç durdurak bilmeyen bir at. Siyah Göz Özcan Yıldırım aynı hatayı yapar mı? Yani onun üzerine gider mi? Giderse kesin kaybeder zaten. Ama kendi yarışını yaparsa ben altı numaralı Siyah Göz'ün kazanacağını düşünüyorum ki üzerine de gitmeyeceğini düşünüyorum. Yani resmen intihar etmiş olur. Özcan Yıldırım klasını yapıyor. Özcan Yıldırımsa üzerine gitme, gitmeyeceğini bilmesi gerekiyor. Ben biliyorsam onun hayli hayli bilmesi gerekiyor. Ben o yüzden altı numaralı Siyah Göz tek olabilir diyorum. Ama üzerine giderse kesinlikle koşuyu kaybeder zaten. Ee, ama gitmezse de şöyle bir dezavantaj var. Bir numara Çerkez Bey önünde boş kalıp koşuyu kazanabilir. O yüzden de hani siyah göz teki biraz riskli gözüküyor. Gitmezse de riskli. Giderse de riskli. Giderse zaten hiç şans yok. Ee, Çerkez Bey Çerkez Bey'in de dezavantajı çalışmadan koşuyor olması. Yani ben bu tarz at, özellikle İngilizlerde hiç tutmuyorum. Ama Çerkez Bey seri bir at. Koşarak devam ediyor. Başarılı koşuyor yani sürekli ikinci oluyor. Maiden'larda iyi yarışlarını görüyoruz. Yine belki bu sefer bitirir. Ama pek kazanma şeyine koşmuyor gibi geliyor bana. Onu e, önereceğim. dört numaralı Maybe More. Tabii ki önde eğer siyah göz Çerkez Bey çarpışması olursa ilk akla gelen dört numaralı Maybe More olacak ki Gökhan Kocakaya iyi bir sprintle o zaman koşuyu kazanır. E, daha sonrasında da önereceğim isim son olarak on numaralı Smyrna Romance. Kafama çok takıldı yazıp yazmama konusunda ama son koşudaki üçüncülüğü belli bir aşama kaydettiğini gösteriyor. Rakiplerinde de bir kilo avantajı var. Tek soru işareti tabii ki üzerindeki binicisi ve beş gün önce koşmuş olması. Ee, biraz soru işareti. Yani üç atla da geçebilirsiniz. Tek yazabilirsiniz ya da dört atla rahat bir koşu izlersiniz. Ben sigorta olarak ona eklemiş oldum. Dördüncü aya geldiğimizde gayet zevkli mücadele olması olası bir koşu. Alsancak koşusu tam bir taktik savaşı olacak. Ee, ama gördüğüm kadarıyla yani King Ferrier ona kesin gidecek. Toprak Akarca nasıl koşacak bilmiyorum. Sahihman, yani Lord of Yıldızlar önlerde gidecek. Ben çok yüksek bir tempo bekliyorum bu koşuda. O yüzden de geriden gelecek atlar bana göre daha şanslı. Tabii ki son koşusunu kazanan yedi numaralı Vice. E, sınıfsal olarak rakiplerinin önünde gibi gözüküyor. Aslında diğer isimler de çok kaliteli. Yani Warden Cliff olsun. Ama yedi numaralı Vice sanki bu koşu nazarında gidişat açısından en şanslı at gibi gözüküyor. Önde çılgın bir tempo olabilir bu koşuda. Daha sonra sekiz numaralı Warden Cliff Antalya'da kazandığı yarışı inanılmaz rahattı. Yani tabii ki orada rakip diyebileceğimiz bir isim dahi yoktu. Mesafenin bin dört yüz oluşu biraz avantajına diye düşünüyorum. Çünkü Wise'in biraz daha böyle bin altı yüzlerde daha iyi olacağını düşünüyorum. Mesafenin kısalması da bir nebze avantajı da olacaktır. Gerçi Warden Cliff'in e, uzun mesafede de iyi olabileceğini söyleyebiliriz. Ama bu mesafe nazarında ben Warden Cliff'i Wise'e göre biraz daha avantajlı görüyorum. Daha sonrasında bir numaralı Dragon Pulse. Yani önde çılgın bir tempodan bahsediyoruz ve ben bu atı çok beğeniyorum. Zaten son dört yarışında kazandı. Ve e, gerçekten yarış hızlandı, inanılmaz bir sprint atabilir. Çok da kalite bir isim. Yani bence Warden Cliff ve Wise'den çok da eksik kalır bir yanı yok. Eğer bu koşuda da kendisini gösterirse zaten İzmir'in baş atı olur, baş tayı olur diye düşünüyorum. İyi bir at olduğu için ben ekleyeceğim mutlaka bir numaralı Dragon Pulse'ı, özellikle kısa mesafelerde etkili yarışlarına devam edebilir. Son olarak da rahat bir koşu izlemek için üç numaralı Lord of Yıldızer. Yani üzerinde Halis Karataş var. Taktiğe bir şekilde atını uydurup başarılı koşabilir ki Lord of Yıldızer de çok kalite bir isim. Yani buradaki tek şanssızlığı çok fazla önde giden isim olması. Dezavantajın olacaktır. Ama iyi bir takiple idareli gidebilirse üç numaralı Lord of Yıldızer'de şanslı olacaktır bu koşuda. Beşinci aya geldiğimizde ben e, uzun mesafe olması biraz avantajına olduğunu düşündüm. Kalite anlamında rakiplerinden üstün olduğunu düşündüm. iki numaralı Caliente, Gökhan Koç, e, pardon Özcan Yıldırım da etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Tek sorunu elli altı günlük ara. Hani nefes açısından bir sıkıntı yaşar mı diye düşünüyordum. Çalışmasını izlediğim kadarıyla at çok iyi görünüyor. Yani görüntüsüne e, inanılmaz inandım. O yüzden de iki numaralı Caliente üzerine ben bu oyunu kuracağım. Yani Santorini Girl, Win for Elif. Evet, son dönemde biraz formdalar. Ama kalite anlamında bence Caliente'nin yanına yaklaşamazlar. Ee, daha kaliteli bir isim. Çok daha zorlu gruplarda, uzun mesafelerde çok başarılı yarışlar yaptı. Zaten son koşusu kısa vade sekiz yani. Can Dadaş'ta bir koşu koşuyorsunuz. Tabii ki o koşuda çok geri gelmeniz normal. Ama uzun mesafede ben etkili yarışlarına devam edeceğini düşünüyorum. Tam bir uzun mesafe atı olduğu için ve rakipler de bana göre uygun, kazanmasını bekliyorum Özcan Yıldırım'dan. Son koşuya geldiğimizde de e, yine son dönem formsuz olan isimlerin bir arada olduğu bir yarış. E, kalabalık geçmekte fayda var. Tabii ki dört numaralı Gökçe Star inananlar için bir Kaysbert temsilcisi. Kaysbertler zaman zaman yani çok anlamsızca da koşabiliyorlar. Yani bu atı niye tek geçtim diye düşünebilirsiniz ama hani koşarsa da çok rahat kazanabilecek bir at dört numaralı Gökçe Star. Ama Kaysbertlerin o işte dengesizlik durumları var. O yüzden küçük ve müstlük kuponları tek atabilir riskli oynayanlar. Ama yanına at yazmakta fayda var. Yani bu koşuda güzel bir sürpriz aranabilir. Sürpriz olasılığı olan isimler çok fazla. üç numaralı Koca Muğlalı kısa mesafelerde yarışlarını görüyoruz. Ama zaman zaman tabii ki o da Görkem Özçelik'le etkili bir yarış koşabilir. Yaşı ilerledi. bir numaralı Alp Duhan zaten grubun en kaliteli isimlerinden bir tanesi. Belki de en kalitelisi. Ama son dönemde o da istenen gücünde değil. Tabii dokuz yaşına da geldi artık. Ee, belki Muharrem Ok biraz şarjlar marjlar bir şeyler yapar. Belki getirebilir atı.
sekiz numaralı Kutlu Şahım son iki koşuda dördüncülük alarak formunda bir ilerleme kaydettiğini gösterdi. Nevzat Avcı ile bu uygun grupta o da şanslı olabilir. dokuz numaralı Salım'ın, yani bu at çalışmalarında nasıl bu kadar dereceli çalışıp da yarışta hiçbir şey yapamaz? Benim aklım almıyor. Ama bu koşu belki bir açılış koşusu olabilir onun için. Belki yarış içinde mi sıkıntı yaşıyor bilemiyorum. dokuz numaralı Salım'ından belki bir gün iyi bir koşu gelebilir. Ben yazacağım bu koşu sürprizi aradığım için. on iki numaralı Yaman Efe'de düzenli ve uzun çalışmaları var. O yüzden de bu uygun grupta hani bir sıçrama yapabilir. yüz yetmiş dört günlük arası var ama ben çalışmasını beğendim. Çalışması görüntüsü de çok fena değildi. O yüzden onu da ekleyerek e, sürprizi de arayacağım açıkçası. Bu şekilde İzmir tahminini tamamlıyorum. Yarın sabah e, yine gündüz altılısı yayında olacak. Akşam da İstanbul altılısı yayında olacak. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız o videoyu kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Ayrıca beğen butonuna tıklayarak kanalıma destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.